Ne oldu Vahide? Ne yapıyorsun?
Yok bir şey. Ufunet bastı, çıkaracağım şu bezi artık.
Dur. Dur ben bakayım. Dön şöyle. İyi görünüyor. Ama biz gene de saralım, mikrop kapmasın.
Mustafa, sen dün gece neredeydin?
Dolaştım dedim ya. Hava almak istedim biraz.
Bütün gün, bütün gece hava aldın demek. Bayağı bir ufunet basmış sana da.
Kimimiş bu herif? Yüzünü gördünüz mü?
Yok be Dimitri, biz de şaşırdık. Zor kurtardık canımızı.
Tavuklar gibi kaçmasaydınız, vuruşsaydınız daha iyi.
Bırak Dimitri. Yüklenme çocuklara. Herif bizi gafil avladı. İyi ki kaçtık.
Yanlışsın Yorgi. Tek bir heriften hepimiz kaçtık. Ayıp.
Ne bileysin tek başına olduğunu. Belki başka adamları var idi pusuda. Her zaman mecbur değilsin vuruşasın ki kazanasın Dimitri. Lazımdır bilesin ne zaman geri çekilesin.
Dimitri!
İvan midir bu?
Dimitri!
Neredesin?
Dimitri!
Nedir bu halin?
Dimitri! O adam beni evime kadar takip etti Dimitri.
Ee, vurdun mu herifi?
Yok, adam evime içeri daldı, silahı başıma dayadı Dimitri.
Kimimiş o, neymiş?
Bilmem. Selam söyle dedi, artık köy basmasınlar yoksa artık karışmam dedi.
Yalnız mıydı?
Evet.
Yüzünü gördün mü?
Yok, yüzü örtülüydü. Bir tek yüzlerini görebildim Dimitri.
Kimimiş bu herif tek başına bize bile ne yapay? Kimdir bu?
Tamamdır bu. Birkaç gün böyle kalsın, tamam mı?
Niçin değiştiriyorsun lafı? Niçin söylemeysin neredeydin? Benden saklay mısın bir hangi şey söyle.
Senden sakladığım bir şey yok Vahide.
Yalan söyleysin bileyim.
Nereden biliyorsun?
Ta gözlerimin içine bakmaysın ondan bileyim.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar Fatma yenge.
Hatice, Zarife. Haydi çok işimiz var.